Bunu bana bırak. Burayı yerle bir edeceğim.
Sonuna kadar seninleyim. Bakugan! Savaş! Bakugan kalk!
Ne?
Nostalji Divan'dan herkese selamlar. Bugün en güçlü 10 Bakugan'dan bahsediyoruz. Liste benim kendi fikrim. O yüzden sizlere göre hatalı olabilir. Liste ilk 4 Bakugan serisine göre yapılmıştır. Yani izlemediyseniz spoiler yiyebilirsiniz. Bakugan Reboot serilerindeki Bakuganlar yoktur. Son olarak mekanik Bakuganlar da listede yoktur.
Bakugan! Savaş! Bakugan kalk! Hadi Aquos Radizen!
10. sırada Radizen var. Marucho'nun son sezondaki ortağı olan Radizen'in güç seviyesi tahmini olarak 1200 olabileceği düşünülüyor. Radizen aynı zamanda Mektogan da çağırabiliyor. TriStar mı daha güçlü yoksa Radizen mi diye birazcık düşündüm. Genelde sonradan gelen Bakuganlar eskilerden daha güçlü oluyor. O yüzden Radizen bana daha güçlü geldi.
Bakugan savaş! Ya! Baku Skyrider atla!
Ortadan kayboldu. Yukarı bakın.
Ezin şu sefilleri.
9. sırada şunun son sezondaki ortağı olan Jaakor var. Jaakor da Radizen gibi 1200 güç seviyesiyle başladığı tahmin ediliyor. Böyle tahmin edilmesinin sebebi sezon finalinde Reptak 1200 güç seviyesinde olduğu görüldü. Bu durumda diğer son sezondaki Bakuganlar da başlangıç güç seviyesi 1200 olabilir. Jaakor da Mektogan çağırabiliyor. Jaakor aynı zamanda Drago ile de dövüşebilmiş bir Bakugan. Drago'ya yenilse bile ilk ona girmeyi hak ediyor bence.
Bakugan! Savaş!
Baku Skyrider atla!
Baku Skyrider atla! Kalk Heos Reptak!
Hadi Pyrus Vizyon Dragonoid!
8. sırada Reptak var. Guns'ın Bakuganı olan Reptak final bölümde Drago ile dövüşebilmiştir. Final bölümde Reptak'ın 1200 güç seviyesiyle başladığını gördük. Reptak'ın da bir Mektogan'ı var. Reptak ile Guns en iyi savaşçı olabilmek için çok çalışmış kişilerdir. Den ve Drago'yu yenemeseler bile Marucho ve Radizen'i yenmişlerdir.
Bakugan! Savaş! Bakugan kalk! Kalk Darkus Linehalt!
7. sırada Linehalt var. Linehalt'ta yasak güç de var. Bu nedenle bu güç kontrol edemediğinde gezegeni de yok edebilecek kadar büyük bir patlama yapabilir. Ancak şöyle bir durum da var. Listedeki çoğu Bakugan yenebilecek olsa bile kendi yaşadığı gezegeni de yok ederse kendi de ölmüş olur. Hatırlarsanız bu gücüyle Dharak'ı top formuna döndürmeyi başarmıştı. Ancak etrafa zarar vermek istemediği için Phantom Dharak'a karşı bunu kullanmadı. 900 güç seviyesinde başlıyor olabilir. Ancak Radizen, Jaakor ve Reptak'tan bence daha güçlü. Zaten tekrar söylüyorum, bu liste kendi düşüncelerime göre yapıyorum. Size göre farklı olabilir.
Bu öngörün sayesinde o korkunç yılları atlatabildik.
Hayalimizden vazgeçemeyiz Ren. Şimdi olmaz. Asla olmaz.
Ve işte şimdi yasak güç. Hayır Linehalt!
Bu kadar saçmalık yeter. Buraya konuşmaya gelmedim. Savaşmaya geldim. Hadi başlayalım artık Drago. Ah!
Drago!
İntikamımı almak için iyonlardır bekliyorum ve bunu bir saniye daha ertelemeyeceğim.
6. sırada Bethadron var. Bethadron Fusion Dragonoid ile dövüşebilmişti. Bu durumda bence o da bu listeye girmeye hak kazandı. Bethadron da teorik olarak güç seviyesi 1200 olabileceği düşünülüyor.
Ben Dragonoid Colossus.
5. sırada Dragonoid Colossus var. Dragonoid Colossus her ne kadar basit bir şekilde öldürülmüş olsa bile bence bu listeye girmeli. Çünkü Drago'ya kendi gücünden vererek onu evrimleştirdi. Etrafına bir sürü savaş ekipmanı takabiliyor. Çok güçlü bir Bakugan olduğu için Barodius ona sahip olmak istedi. Phantom Dharak Vestokia'nın Bakugan'ı tarafından öldürüldü.
Hadi temizlik yapalım. Bakugan, savaş! Bakugan, kalk! Kalk Darkus Helios!
4. sırada Infinity Helios var. Helios yeni Vestroia sezondayken Pyrus Bakugan'ıydı. Sonradan kendisini Darkus'a dönüştürerek evrim geçiriyor. Helios'un bu formda başlangıç güç seviyesi kaç olduğu bilinmiyor. Ancak 1000 veya üstü olduğu tahmin ediliyor. Chaos Bakuganları çok kolay bir şekilde temizlemişti. Razernoid yenemediği için listede 10 gerisinde. İlk 3'e geçmeden önce listenin bonuslarından bahsetmek istiyorum. Bonus 1 Hydranoid. Birçoğunuz sıralamayı izledikçe Hydranoid nerede diye sormuştur. İlk sezonda çok güçlü bir Bakugan olsa da sonradan Hydranoid'den güçlü bir sürü Bakugan çıktı. Bu nedenle Hydranoid'i bu listeye almam doğru olmazdı. Bonus 2 Tigrerra ve Preyas. Tigrerra son sezonda hem öğrenci yetiştiriyordu hem de Mectavius dövüşlere en yüksek hasar veren kişiydi. Bana sorarsanız son sezonda Tigrerra ve Preyas'ın güçleri artırılmış. Preyas'ın da bir öğrencisi vardı Amazon adında. Preyas aynı zamanda Anubias'ın Mektogan'ı yenmese bile onunla dövüşebildi. Yani bana sorarsanız Tigrerra ve Preyas'ın son sezon halleri Hydranoid'den daha güçlü olabilir. Zaten Hydranoid'i son sezonda doğru düzgün görmedik. Kendisini geliştirdi mi yoksa savaşmayı bıraktı mı bilmiyoruz. En son Mektogan'a hasar atmaya çalışıyordu. Bonus 3 6 Kadim Savaşçı. Bana sorarsanız 6 Kadim Savaşçı sanılandan çok daha güçlü. Neden diye sorarsanız biz bu adamların yaşlı halini gördük. Skyrus'ın dediğine göre Vestroia'yı kurtarmışlar. Yani genç hallerindeyken çok güçlüydüler. Sonradan yaşlanınca zayıfladılar ve aynı zamanda birinci sezondaki Bakugan savaşçıları takımı 6 kadim savaşçıyı hiç yenemezdiler. Neden mi? Çünkü ilk sezonda her Bakugan için 3 yetenek kartı kullanılıyordu. Yani insanların kurallarıyla oynadıkları için 2 veya 3 yetenek kartı kullandılar. Zaten avans olarak Preyas, Skyrus, Tigrerra ve Gorem maç esnasında evrimleşmişler. Yani adamlar bizimkilere avans geçiyorlar. Sizce Vestroia'yı kurtaran adamlar nasıl evrimleşmemiş Bakuganları yenilsinler? İnsanların kuralları olduğu için sadece 3 kart kullandılar. Dual Hydranoid de Exedre normalde yenemezdi. Masquerade iyi oynadığı için kazandı. Yani 6 kadim savaşçı sanılanın aksine çok daha güçlü. Tabi bu teorik bir güce giriyor genç halleri. O yüzden bunu da bonus aldım. Bonus 4. Naga ve Wavern. Bakın Naga adam akıllı dövüşemedi. Bütün gücünü göremedik. O yüzden onu da bonus aldım. Biri sonsuzluk, diğeri de sessizlik çekirdeğini kullanan Naga ve Wavern kardeşler vardı. Ancak şöyle bir durum da var. Naga 1000 güç seviyesindeydi sessizlik çekirdeğiyle beraber ve çok fazla yetenek kullanmadan yenildi. Sadece Darkus elementini kullanabildi. Sanırım sonsuzlukla bütün elementler, sessizlikte sadece birini seçebiliyorsun. Ben de Naga'yı ve Wavern'ı sıralamaya koymak yerine onları bonus aldım. Listeye devam ediyoruz. Üçüncü sırada evrimleşmiş Razernoid var. Razernoid ile Dharak aynı kişi oldukları için ben ikisini ayrı listeye almadım. O yüzden yorumlarda Dharak nerede falan demeyin. Drago son anda Fusion Dragonoid'e dönüşerek Razernoid'i yeniyor. Yoksa yenemezdi. Helios da Razernoid'i durduramamıştı. Bu durumda Razernoid de Helios'tan güçlüdür. İkinci sırada Infinity Drago var. Evet, doğru duydunuz. Infinity Drago. Bazı izleyiciler kabul etmese de Dragon en güçlü formu budur. Herkes güç seviyesi daha fazla diye Fusion Dragonoid daha güçlü diyor. Ancak her şey güç seviyesiyle alakalı değil. O zaten başlangıç güç seviyesi. Peki nasıl ekstra güçleri var diye sorarsanız açıklayayım. Drago bu formundayken 6 elementi de kullanabiliyor. Bakın 6 elementin 6'sını da kendi Elementiymiş gibi iyi kullandı. Antrenman falan yapmadan rahat kullanıyor. Aynı zamanda sonsuzluk çekirdeğin tüm gücünü kullanabiliyor. Infinity Drago formundan sonra çıkan formlarda çekirdeğin yarısını Vestroia'da bırakıyor. Kalan yarısını da tam gücünü kullanamıyordu. Çünkü çok büyük ölçüde kullanırsa Vestroia'ya zarar veriyordu. Yani Infinity Drago Fusion Dragonoid'den daha güçlü. Hadi size bir soru. 6 elementi kullanabildiğin, 1000 güç seviyesinde başladığın ve sonsuzluk çekirdeğin tüm gücünü kullandığın formu daha iyi, yoksa bir element kullandığın ama 1200 güç ile başladığın ve sonsuzluk çekirdeğin tüm gücünü kullanmadığın form mu? Bunu yorumlarda tartışalım isterseniz. Listenin birinci sırasında Genesis Dragonoid var. Genesis Dragonoid bütün Bakuganların atasıdır ve final bölümde Dragon'un yenemediği Mechtavius Destroyer'i onun gücü ve Bakuganlar ile insanların arasındaki bağ ile yendiler. Büyük güç ile Dragonoid Destroyer'i altın Dragonoid Destroyer'e çevirdi. Yani en güçlü Bakugan Dragonoid Genesis demek yanlış olmaz. Liste bu kadardı. Liste hakkındaki görüşlerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Video hoşunuza gittiyse bir beğeni bırakabilir ve yeni Bakugan videolarından haberdar olmak için kanala abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz savaşçılar.
Mechtavius Destroyer, gerçekten de çok güçlüsün. Ama güç tek başına üstün gelmek için yeterli değildir. Güce olan açlığın hayati bir durumu göz ardı etmene sebep oldu. Gerçek güç diğerleriyle bir olmaktan gelir.